O bağlamda bunlar hani
Ama şu, şu çok özür dilerim. Ee, bilmiyorum Tümer Hocam da katılır mı? Ee, bir zaman gelecek ki bütün makineler insanları esir alacak e, denildiğinde ben bunu gerçek anlamda esaret gibi algıladım ama aslında manevi anlamda ya da e, e, bir başka mecaz anlamda bakarsak biraz da esir aldı gibi.
Evet.
Yani bir gün
Onu diyecektim.
O evet, o bu doğru.
Evet.
internetimiz olmadığı zaman sanki dünya ile ilişkimiz kesilmiş gibi hissediyoruz.
Hayat duruyor.
Bu bir parça ele almak değil midir yani?
En basitinden cep, cep telefonumuzu düşünün.
Evet, veya cep telefonu.
Cep telefonsuz bir yaşam düşünemez durumda herkes.
Hı hı.
Hı hı.
Yani cep telefonuyla konuşmazsak sanki de dünyada yok olmuş gibi hissediyoruz kendimizi.
Hı hı.
Bugüne kadar bağlantımız kesilmiş gibi.
Dünya ile bağlantınız kesilmiş gibi.
Bugüne kadar konuşmuyorduk. Ee, evimize yolda giderken ille de konuşmamız gerekmiyordu. Kapının önünde ben ev, eve geliyorum, yemeği ısıt demek zorunda değildik. <laughs>
Şimdi
Hayır.
Bunu bile yapmak zorunda.
çok küçük bir parantez, evet, çok küçük bir parantez açayım.
Ayıramadığımız bir parçamız halinde.
Geçenlerde on beş yaş grubunun yaptığı bir blog diyorsunuz galiba, değil mi? İnternet üzerinden yazışmalar.
Evet.
Ee, babalarımız, e, dayılarımız falan eskiden nasıl buluşuyorlardı diye birbirlerine soruyorlar. Cep telefonu yok. Yani nasıl buluşuyordu insanlar? Düşünebiliyor musun? Aslında çok e, garip değil mi ama yani
Evet.
Evet.
pazartesi günü rıhtımda buluşalım diyorsunuz. Hangi saatte, nasıl geldin, nerede buluşacağız?
Evet.
Bütün bu detaylar şu anda cep telefonuyla çözülüyor. Neredesin? üç dakika sonra oradayım, beş dakika sonra oradayım vesaire. E şimdi çocuklar onu soruyorlar. Eskiden nasılmış? İnsanlar nasıl birbirlerine ulaşıyormuş? Nasıl buluşuyorlarmış? Çok e, ilginç geliyor.
E, ihtiyacımızın artmasını anlatıyor ama tabii ki bu. Yani bağımlılık haline geliyor bizde
Yoksa
Bağımlılık.
ama e, bir, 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 bir parçası da öyle.
şımardığımız bir, bir parça olabilir mi? <laughs> Değil mi?
Ama e, şey kısmı e, gerçek.
Zorluklar artık.
Daha da fazla bilgisayarı kullandığımız, her şeyiyle bilgisayarı kullandığımız bir yöne gittiğimiz.
Hı hı.
Bunu her zaman görmüyoruz. Görmeyeceğiz de. Yani artık buzdolabımız da bilgisayar kullanıyor.
Hı hı.
Buzdolabımızda da bilgisayar var. Kendini ölçüyor, dışarıdaki ısıyı ölçüyor, içeriği ölçüyor, nemi ölçüyor.
Otomobiller öyle keza.
E, otomobillerdeki gelişmelerin bir kısmı öyle. Dolayısıyla daha fazla kullanacağız. Ama dediği gibi e, şeyinde, e, Erdinç'in de dediği gibi bizi ha- hakim olacakları şeyi ben henüz e, tahayyül edemiyorum.
Ben aldılar diye bakıyorum.
E, o, o, o
<laughs> Yani
onu, onu
Mecazi anlamda
anlamıyla
aldılar diye
aslında
e,
ben aldılar
aldılar.
fişini çekebilir konumdayız şu anda.
diye bakıyorum açıkçası. Ama çekemiyoruz yani. Doğru mudur?
aldılar diye algılamamak lazım aslında.
Ee, ekran ekran bağımlılığı ya da bilgisayar bağımlılığı, internet bağımlılığı, bunlar girdi.
Farklı bir açıdan.
O farklı bir açı. Hani geç, geçmişe gidersek e, insanların telefon aracılığıyla tanımadan bir rastgele numara çalarak e, merhaba sen kimsin ben kimim şeklinde olayların gelişmesi daha sonra telsizle beraber telsiz arkadaşlıklarına gitti.
Evet, evet.
E, telsizle işte break break ben yalnız kalpler sen kimsin <laughs> böyle bir tanışma ortamından böyle buluşma ortamından son e, on yıl içerisinde internetin yaygınlaşmasıyla birlikte internet üzerinden tanışmalar vesaire
Evet, evet. Evet.
Hı hı.
gibi çok şey oldu. E, bu teknolojik ilerlemelerle beraber aslında Gelinen nokta. Ama bu e, bir süre sonra e, psikolojik ve sosyal çöküme doğru götürür. E, ben e, hep söylüyorum, bu kadar çok fazla zaman geçirmeyin bilgisayarlarla, bu kadar muhatap olmayın. Çünkü sosyal hayatı kaçırıyorsunuz, psikolojiniz
Hı hı.
Kaç saatiniz geçiyor bir günde bilgisayarların başında?
bozuluyor. on yedi.
on yedi.
Başka sorum yok.
<chuckles>
<laughs> Eee, Tümer Hocam'ın da epey bir saat geçiyordur eminim.
on altı.
Ona <laughs> iyi, siz daha iyisiniz.
Ee,
Eee, on altı saatiniz ya da on yedi saatiniz işte değil, eve gittikten sonra da devam ediyor, değil mi?
evet.
Aslında iş bitmiyor diyelim biz ona.
İş bitmiyor.
Evet.
Eve taşıyorsunuz.
İş bitmiyor.
Eve taşıyorsunuz işi.
Tabii.
O
Evet, böyle.
Zaman yetmiyor aslında, bir gün yetmiyor.
da çok iyi değil aslında.
U- uyurken de yine bilgisayarla ilgili bazı işler çözüyor be- beyin.
Zaman oluyor ki.
Beyindeki bilgisayar bu sefer devreye giriyor.
Ee, ama bu kaçınılmaz bu kısmı. E, tabii ki bunun yarattığı veyahut da yaratacağı sosyal problemleri bugün dünya fark etti ve konuşuyor ve bilemiyoruz da.
Hı hı.
Yani internet gelmeden işte çocukların e, sosyal yaşamlarının değişmekte olduğu, arkadaşlık kurmakta zorlandıkları ve benzeri konuları bugün tartışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kimse böyle bir şey tahmin etmiyordu. Yani ilerisinde tahmin edemiyoruz aslında. Nasıl bir hale gelecek?
Hı. Evet.
Doğrusu o mu olacak? Aşklar da mı değişecek? Gibi her türlü konu açık. O ürkütücü olabilir belki bahsettiğiniz yanıyla.
Hı hı. Çok. Bence çok ürkütücü.
Çünkü alıştıklarımızdan e, farklı şeyler oluyor.
Hı hı.
E, doğru gelmiyor bugün. Bugün çocuklarını sadece bilgisayar başında kendi kimliklerini gizleyerek çok fazla arkadaşlıklar kuruyorlar.
Hı hı.
Evet, e, kültürel deneyim e, açısından çok hızlı her yere erişebiliyorlar.
Hı hı.
Ama çok farklı e, kişilik bozukluklarına da giriyorlar.
Hı hı.
Kendisini büyük de gösteriyor, başka karşı cinsten de gösteriyor.
Hı hı. Çok çok güzel bir şeye temas ettiniz. Aslında belki program genel konumuzun biraz dışına çıkıyoruz ama belki daha keyifli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, bir reklama da konu oldu değil mi? Ee, bilmem kaç liraya e, bir başkası olabilirsiniz diye.
Hangisi?
Evet, evet,
Hı hı hı. Bir A
Döner kesen bir
evet, evet,
D S L firmasının.
ustamız vardı değil mi?
evet,
Evet, evet.
Hıı.
evet.
Ki e, bu şey yani artık sıradanlaştı gibi geliyor, bilmiyorum ne derece doğru, doğru mudur ya da.